Herkese merhabalar. Size harikulade bir villa tanıtımı yapacağım. Bu bölgenin en kaliteli ve fiyat açısından en avantajlı villası. dört artı bir triplex. Villamızda Türk hamamı, sauna, jacuzzi, e, alt katında eğlence odası, üst katlarında keyifli ve geniş yatak odaları, yeme içme alanları full eşyalı olmasıyla ön plana çıkıyor. Arsası beş yüz metrekare, iskanı alınmış, kat mülkiyeti alınmış, altyapı sorunu yok. Belediyenin tüm hizmetlerinden faydalanıyor. Fiyatı yirmi yedi milyon beş yüz bin Türk lirası. Baştan sona kadar size bu villayı anlatmaya gayret edeceğim. Havuzumuz şu an boş. Bir iki güne dolduracağız orayı. Yani gel, gelip görmek istediğinizde belki de havuzu dolu görürsünüz. E, açık alanları gayet keyifli. Burada bir kamelya alanımız var. Barbekü alanımız. Yeşil alan çok yok burada. Ki zaten villalarda eğer devamlı kullanmıyorsanız yeşil alan birazcık da başınıza bela oluyor. Geldiğinizde o toprak, e, o yeşil alan hepsi ölmüş oluyor. E, nahoş bir görüntü elde ediliyor. Burada kamelyanın altında altı kişilik bir bahçe takımı, bir oturma grubu. Villanın dış cepheleri gayet sade ve e, şık duruyor. Bu villada daha çok e, ana malzemelere para harcandı. Yani böyle göze gelecek göz boyamak için değil de işte atıyorum demirine komple perde beton çekildi. İşte ne bileyim ona göre inşaat maliyeti, demir maliyeti, bunlara özen gösterildi. Otopark alanımız burası. E, otomatik açılan bir garaj kapınız var. Villanın etrafı da yine e, duvarla yükseltilmiş ve demir korkuluklarla gördüğünüz gibi bu görüntü elde edilmiş. Güvenlik kameralarımız takılı. E, her cepheye hakim. Evin ana girişi buradan arkadaşlar. Fiyatı yirmi yedi milyon beş yüz bin T L'den pazarlıklı. Şöyle e, içeri geçelim yavaştan. Kamerada gelsin. Girişte güzel bir geniş bir antresi karşılıyor. E, istersen buradan direkt salona geçelim. Bir salona girelim. Bakın burada bir salon alanımız var. Salonu gayet güzel, şık döşenmiş. Burada bu fasulye modeli denen bir oturma grubu var, gayet güzel. Karşıda televizyonu, işte kliması. Bu tarafta ada mutfağımız. Ee, bunun üzerinde böyle yemek yiyip içebileceğiniz bir alan. Ondan sonra mutfağa biraz içe doğru giriyor. Hani mutfakla, özellikle mutfağın bu alanıyla e, oturma alanı pek de birbiriyle bağlantılı değil. Birbirinden uzak. Tavan yüksekliği falan gayet ideal. Yine buralarda böyle jaluzi model perdeler, her şeyi güzel. Yani gelip özel eşyalarınızı alıp e, içerisinde direkt yaşayabileceğiniz bir ev. Ona göre tasarlanmış. Evin birçok noktasında hareket sensörleri var. Bu giriş katta bir de, bir de yatak odamız var. Onu da göstersin size. Evimizde ebeveyn banyoları, ondan sonra e, gömme dolaplar hepsi, giysi dolapları hepsi mevcut. Şöyle bu biraz önce girdiğimiz evin ana girişi de bu şekilde. Buradaki banyo lavabomuza bakalım. Evet, kapı bence açık kalsın ya başkanım, hava alsın. Merdiven korkuluklarımız da gayet şık duruyor. Ee, şöyle bir alt kata inelim. Ondan sonra üste çıkacağız.
Aslında hata yaptık ya. İlk üste çıkacaktık da neyse. Şimdi bu alanda bir bar alanımız var. Böyle ahşap yapılmış. Aynı zamanda bahçeye bir girişiniz var. Ee, burası eğlence kısmı. Hani burada isterseniz çay kahve içersiniz, isterseniz başka şeyler içersiniz. Burada geniş bir Türk hamamı. Bakın Türk hamamı e, harbiden böyle bu taşın üzerine, bu taşı ısıtıp böyle üzerine uzanacaksınız. Bir kese, bir köpük, haftanın yorgunluğunu atacaksınız. Burada da e, saunamız var, gayet geniş. E, burada iki tane şezlong, böyle dinlenme alanımız gördüğünüz üzere. E, burada iki tane ünite daha var, onlara da bakalım. Jacuzzi alanı, çift kişilik bir jacuzzi, içerisinde banyosu. Ve burada bir tane enerji odası sizi karşılıyor. Şimdi alt kata da baktık. E, fiyat açısından arkadaşlar başta da belirttiğim gibi bu ev ön plana çıkıyor. Çünkü bu bölgede fiyatlar artık otuzun üstünde. Özellikle bu villanın olduğu parsellerde arsa maliyetleri çok yüksek. E, dolayısıyla hani dikkatinizi çektiyse, bir yer arayışınız varsa gelip görmenizi tavsiye ederim. Evin hemen bu balkon tarafına bakan cephesinde böyle cam giydirmeler aynı zamanda evi güzel aydınlık gösteriyor. Bu duvarlarda böyle fıstık yeşili bir boya tercih edilmiş. Merdivenlerimiz aynı zamanda led aydınlatmalı, harekete duyarlı. Şimdi gelelim üst kata. Evet, şimdi burada merdiven boşluğumuz. Ortada şık bir avize, böyle top şeklinde gri ve beyaz ampuller güzel bir hava katmış. Bu şeyle, bu ortak kullanım banyo lavaboyla başlayalım. Üst kattaki banyo lavabomuz. Geniş bir duş alanı, ondan sonra gömme rezervuarı. Burada kurutma makinesi, çamaşır makinesi ve burada yine ekstradan dolap alanları sizi karşılıyor. İki kişilik yatak olan, tekli yatak olan bir çocuk yatak odası veya e, şey de diyebilirsiniz, misafir odası olarak da kullanabilirsiniz. Burada bir tane daha var. E, balkona çıkışı bulunuyor. Şöyle bir balkonumuz var. Evimiz full eşyalı olarak satılık. Fiyatı yirmi yedi milyon beş yüz bin Türk lirası. Her odada klima bulunuyor. Evde yerden ısıtma mı vardı, kat kaloriferi mi acaba? Yerden. Yerden ısıtma. Burası da ana yatak odamız, ebeveyn yatak odamız, banyo lavabosu, e, giyinme odası ve burada yetişkin yatak odası. Arkadaşlar evin sinekliklerine kadar hepsi yapılmış. Ha, bunlar biliyorsunuz bir evde olması gereken ama çoğu sıfır yerde bulamazsınız. Evi alıyorsunuz, kendiniz yapıyorsunuz. Deniz manzarası net bir şekilde görünüyor. Biraz uzak olduğu için çok deniz manzarasına değinmedim.
Avantajlı, lüks ve Tammüstakil geniş arsa payına sahip bir yer arıyorsanız tercihiniz Efeler veya Hisar'sa, çünkü burası Efelerle Hisar'ın birleştiği nokta, burayı tercih edebilirsiniz. Fiyatı yirmi yedi milyon beş yüz bin T L'den pazarlıklı, iskanı alınmış, e, altyapı sorunu olmayan, kanalizasyon bulunan, çünkü birçok yerde kanalizasyon yok, ondan dolayı belirtiyorum bunu. Belediyenin tüm hizmetlerinden faydalanan full eşyalı bir ev. İki iş günü içerisinde tapu teslimi yapabileceğimiz, hemen direkt yaşayabileceğiniz bir ev. Daha fazla bilgi için bizi aramayı unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.